Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Maya P K X D ile pet takası yapacağız. Bakalım ona neler vereceğim. Özgü ile video çektik arkadaşlar biz az önce. Şimdi Maya ile çekeceğiz. Beni Özgü'nün takas hesabından davet edecek. Bakalım hemen. Ee, aranmıyor. Ne oluyor? Burada kendini Maya yapmış. Birazdan davet eder. Beni davet etti. Bir saniye. Diyeyim. Hemen kendimi çevrim dışı yapıyorum. Yoksa başkaları da gelirler. Hemen yapıyorum. Yaptım. Bakalım Maya nerede? Burada Maya'yı bulmaya çalışıyorum ama bulamıyorum. Bir saniye. Burada bir yerlerdedir herhalde. Ama yok. Kendi evinin önünde falan. Orada buldum. Arkadaşlar Maya geldi. Bu arada bakın gerçek hesabı. yüz on bir altmış. Kalp atıyoruz burada. Aa, evime giriyor arkadaşlar. Sanırım evime giriyor. Ha, girmiyormuş. Bu video harika görünüyor diyor arkadaşlar. Videoya başlıyor sanırım o da. Evet başladı arkadaşlar şu an o da. Şimdi pet yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet, sağlık dostu isteği atayım o zaman. Ya da o bana atsın arkadaşlar. Bekleyeceğim biraz. Hangi petleri verebilirim ki? Evet, istek attı şu an. Başlıyoruz. Bakalım ne versem. O bana ne verecek? Hadi güzel bir şey versin o da ya. Aa, binilebilir köpek. Güzel yani. En azından binilebilir. Hmm, ben onu ne verebilirim? Bir saniye hemen bakmam lazım. Yok, tilki kiti vermeyeceğim. Ayıcık verebilirim. Ama hangi renk? Bir saniye. Tamam, sarı ayıcık verdim, kabul ettim. Sanırım hayvanı değiştiriyor. Ha, kabul etti. Tamam. Evet, binilebilir köpeğim oldu arkadaşlar Maya'dan. Kana versem arkadaşlar böyle huysuz, huysuz kedi verebilirim. İki tane var. Ay yanlışlıkla taşımak. Ay. Yarışma diyor. Hadi yarışalım diyor. Ne yarışması yapacağız? Sanırım pet yarışması. Anlamadım ne yapacağımızı ama. Ha, hiçbir şey anlamadım. Ama tamam, o zaman huysuz kedi veriyorum.
Evet, şu an Maya'nın... Aa, kabul edeyim mi? Hadi ne olur ver, ne olur ver. Vermez, çekiliş yapacaklar onunla. <gasps> Verdi. Yes, yoktu. Bende yoktu. Teşekkürler. Teşekkürler. Ben de onunkini alacağım bir saniye. Çamurcunum yoktu. Şu an çok mutluyum. Çıkaramıyorum. Arkadaşlar. Çıkardım. Aa, benimki uçuyor. Aa, böyle bir özellik mi var? Ben bunu yeni görüyorum. Oha, çok iyi. Ben bu peti çok beğendim. Bu artık benim en özel petim. Tamam. Bakalım ikinci olarak ne versem ya. Verecek petim yok. Ne verebilirim? Hmm, bakmam lazım. Şimdi. Arı. Ya ben arıyı çok sevmiştim ama olsun, verebilirim. Arı. <gasps> Oha! Ver, ver, ver. Yok, vermeyebilir ya. Botu niye versin? Ay. Aa, verdi. Hiç beklemiyordum bu arada. Sana bir hediyem var diyor arkadaşlar. Hep ben hediye ediyordum. Şu an şaşırdım. Bıyığımı beğendin mi diyor. Evet. Evet. Şu an çok şaşırdım. Aa, taşıyor beni. Arkadaşlar ben yapamıyorum. Şu an sizlere video çektim ama şuraya Brandon editi yapar mısınız? Nereye gidiyoruz? Aa, burası kimin evi? Arkadaşlar bir yerlere gidiyoruz ama bilmiyorum yani. Aa, öldürecek mi beni?
Ne yaptığımızı anlamadım arkadaşlar. Anlayanlar var mı? Sanırım burada duracağız. Maya niye benden uzun? Yarışma diyor. Hadi yarışalım. Hadi. Tamam. Ee, kimin petleri daha iyi? Öyle mi yapıyoruz? Ben anlamadım. Mor kapibara verebilirim. Bakalım ne verecek. Sanırım benim verdiğim petlerin daha iyisini vermeye çalışıyor.
Sometimes like all you want to do is run.
<gasps> Oha! <laughs> Benim tepkiler şaka mı? Çok teşekkür ederim Maya. Çok güzel. Ben arıyı çok istiyordum. O kadar şaşırdım ki şu an. Arı bende yoktu. Bana arıyı Maya'nın hediye edeceğini hiç düşünmemiştim. Hadi istek atmasını bekliyorum. Bu arada yani ben çok şaşırdım. Ben ona ayıcık falan vereceğim. Hediye edeceğim falan diye düşünüyordum. Fakat o bana güzel petler vermeye başladı. Pumps verebilirim ama binekmiş ya. Birlik ayıcı mı versem çok güzel. Hmm, ne versem? Birlik ayıcı. <gasps> Oha, şu an inanamıyorum. Tepkilerim çok yüksek çünkü çok şaşırdım. Birlik ayıcını çıkardı. Ben de Pumps'ı çıkarayım. Ay çok tatlı ya. İkisi de çok tatlılar. Çok güzel. Evet. Ama Maya benim sanki biraz ablam gibi oldu. Ben niye bu kadar kısa ve küçüğüm? Ayrıca çok zayıfım. Maya iyi, iri.
Hadi yarışalım. Tamam. Şimdi ne verebilirim? Prozinho mu versem? Büyüleyici karga. Bu ne ya? Olsun, bir şey olmaz. Bu arada benimki daha güzel bu sefer. Ben kazandım. Sanırım pet yarışması yapıyoruz. Anlamadım ama. Hayır diyor. Oh hayır. Kaybetti. <laughs> Ben kabul ettim. Ağlıyor. Sanırım teşekkür ediyor. Ben anlamıyorum ama. Reddet. Başka bir şey verecek sanırım. Hiçbir şey anlamadım şu an. Sanırım başka pet vermemi bekliyor. Anlamıyorum ki. Vesileden verdi. Ben de verebilirim. Vesile. Hmm, verebilecek bir petim de yok. Şu an bakmaya çalışıyorum ama. Kardan dost verebilirim. Yılbaşına üç ay kaldı zaten. Kabul et. Yine benimki daha güzel ama olsun. Vesile de çok güzel. Ben de Vesile'yi çıkarıyorum. Beyaz. Çıkardım. Aa, üçüncü seviye yaptı. Arkadaşlar ben ikide kalmıştım öyle. Bu tatlı böyle. Bebek olan ayakkabı çok tatlı, beyaz köpek balığının. Ne versem? Bir dakika, bu sefer ilk Maya koysun bence. Pembe makav koydu. Ben de onun mavisini koyayım. Bir dakika. Mavi mavi mavi. Bulmaya çalışıyorum. Onunki bilinebilirmiş.
I never really
Binek sağlıklı olsun istiyorum diyor. Ya ama ya niye kızıyorsun? Benim ne suçum var yani? <laughs> Köpeği vereceğim.
And even next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
E, çok güzel uyumlular bu arada yani. Neyse.
I want to know.
Bir dakika şu işareti yapayım mı? Ya da değiştireyim. Ne vereceğim arkadaşlar? Verecek pet yok.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna
Of arkadaşlar bu silah zoruyla bir şey verdiriyorum. Ama benimki daha güzel. Kalpleşmek şu an. Hadi kabul edelim, yazıktır. <gasps> Dinozor çıkarayım, çok güzel. Dinozor. Aa, az önce ne pet aldık biz? Dinozor değil miydi o? Bu arada hiç bilinebilir dinozorum yoktu. Aa, artık bütün petler mi yukarıya uçabiliyor? Ben bilmiyordum. Sadece özel olanlar sanırım. Sunucu bağlantısı kesildi ya. Ya. Nerede olduğunu nereden bulacağım? Dünya diyor. Ee, beni bıraktığı yere bakacağım. Aa, burada. <laughs> Bağlantı, şimdi bağlantımı kaybettim. Yes, yine de buldum Maya'yı. Benim bitti diyor. Videosunu kapatmış, tamam. Ne iş, benimki bitmedi tabii ki. Dur yarın diyor. Arkadaşlar yarın izleyeceğiz. Bence on iki benim videomdan daha güzel olmuştur. Aa, nasıl öyle yaptı Maya kolunu? Ya hayır ya. Atamıyorum. Ya hayır ya. Sunucu bağlantımı kaybediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim bugünkü videom bu kadar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.